Herkese merhaba. Bugün size tıp fakültesini nasıl kazandım ile ilgili bir seri oluşturuyorum. Bu seride birçok şeyden bahsedeceğim. İnşallah zaten siz de bunu çok istiyordunuz. Bana da çok belirtmiştiniz. Ben de bu fikirlerimi, bilgilerimi sizle paylaşmak istiyordum. Tecrübelerimi de diyebiliriz daha çok. Çünkü çevremden, kendim sınava hazırlandım zaten, böyle bir süreç geçirdim. Ali sınava hazırlandı, artı mezuna kaldı, o böyle bir süreç geçirdi. Onun dışında çevremdeki arkadaşlarım, şu an kardeşim lisede, yani çok hakimim bu konuya kendim de yaşadığım için. Bu bilgileri de sizinle paylaşmak istedim. Instagram'ı bir yıl önce açtım ve orada da bir yıl boyunca bana en çok sorulan soru tıp fakültesini nasıl kazandın? <laughs> Milyonlarca kez. Ben de artık bunu tek seferde tek bir videoda anlatamam zaten, çok uzun bir süreçte. Ama bu süreci nasıl birlikte kolay aşabiliriz, size nasıl bir yardımım dokunur adlı bir video olacak açıkçası. İnşallah güzel olur, sizin için verimli olur. Aşağıya da istediğiniz soruları, her şeyi sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Instagram adresimi de koyarım. Oraya da DM atabilirsiniz. Şimdi geçelim konularımıza. Ben öncelikle bu videomda uyku ve beslenmenin öneminden bahsetmek istiyorum. Çünkü yani temel olarak gerçekten sağlığımız, uykumuz, beslenmemiz bu yorucu süreçte çok çok önemli olacak. Şöyle nasıl önemli olacak? Siz bir yıl boyunca ya da 2 yıl boyunca, ben 11 ve 12'de daha çok çalışmıştım bu şekilde. 1 veya 2 yıl boyunca uzun, yorucu bir sınav sistemi yaşayacaksınız. Bu sınav sistemini daha böyle verimli bir şekilde geçirmeniz lazım. O yüzden de kısa günlük kurtarıcılar değil de bu 1-2 yılı nasıl düzenli, güzel şekilde, verimli çalışarak ve verimli bir şekilde beslenme, uyku, sağlık, bunların hepsinden bahsetmek istiyorum bu videomda. Daha sonraki videolarda da inşallah çok çok istediğiniz sorulara değinirim. Evet, benim için uyku demek aslında hani herkesin çok sevdiği bir şey. Ben de çok seviyorum. Ama ben 11 ve 12. sınıfta bunu bir düzene oturtmuştum. Bir kere 5-6 saatten daha fazla uyumuyordum. Ama hani uykuyu bu kadar seviyoruz. Uykuyu bu kadar seviyoruz da nasıl vazgeçeceğiz uykudan? Şöyle vazgeçiyordum ben. Tüm yorucu günün sonunda kesinlikle erken yatıyordum. Geç yatamıyordum. Çünkü geç yatarsam, işte 1'de 2'de yatarsam zaten o saate kadar çalışmamın hiçbir verimi olmuyordu. Ben de en verimli saatlerimde ders çalışmayı, çok yorgun olduğum saatlerde de uyumayı tercih ediyordum.
Ben genelde 10.30-11'de uyuyordum. Hani bunu daha fazla geçirmiyordum. Çünkü artık çok uykum gelmiş oluyordu. Zaten biliyorsunuz yorucu bir süreç. Kiminiz özel ders alıyor, okula gidiyor, kursa gidiyor. Hani çok yorucu bir süreç. Akşama kadar zaten canımız çıkıyor ders çalışırken. Arada dersler çalışıyoruz, etütler falan. O yüzden ben erken yatıyordum. 10.30-11'de yatıp işte işin en güzel kısmı bu. Ben 4'e alarm kuruyordum. Saat 4'te kalkıyordum. Hani fix. İlk başta evet vücudunuz buna alışamayabilir. Ya da sizin uyku düzeniniz farklıdır ama benimkisi böyleydi. Bunu da ben araştırmıştım, okumuştum. Böyle daha verimli olacağını düşündüm. Çünkü bizim hormonlarımızın işte vücudumuza salgılanan bazı şeylerin gece 11-3 arası salgılandığını duymuştum o zamanlar. Ben de dedim ki o zaman ben bu saatler içinde mutlaka uyumalıyım. Hani gece ders çalışmak çok da verimli bir şey değil o zaman. Ve yorgun oluyorsunuz, verimsiz oluyor. Yani yarım saatte bitirebileceğiniz bir konuyu 2 saatte çalışıyorsunuz. Bu çok saçma. O zaman 10.30-11'de yatayım, gece 4'te kalkayım, gece 4'ten 7'ye kadar güzelce çalışayım. Ve inanır mısınız o çalıştığım 3 saatlik çalışma 6-7 saatlik çalışmaya bedel oluyordu. O kadar verimli geçiyordu ki konuları nasıl bitirdiğimi, ne kadar hızlı test çözdüğümü anlayamıyordum bile. Hani şok olmuştum ya, dedim ne kadar güzel bir şey. Bu uyku düzenini rutin haline getirdim 1-2 hafta denedikten sonra. Çünkü niye? Verimli olmuştu. Çok verimli olmuştu hem de. Normalde çalıştığımın, gündüz çalıştığımın ya da akşam çalıştığımın belki 2-3 katı kadar verimli bir ders çalışma oluyordu bana dönüş olarak da. Netlerim yükselmişti, başarım artmıştı. Dedim ki tamam, benim için ideal uyku sistemi bu. Hatta bence çoğu kişi için ideal uyku sistemi bu diye düşünüyorum. O yüzden sizinle paylaşıyorum. 11-12. sınıfta böyle bir uyku düzeni edinebilirsiniz. Eğer hani çok zorlanmayacaksanız. Bence bu daha verimli oluyor. Çünkü siz sabahleyin uyanıyorsunuz, dinlenmiş oluyorsunuz. Zihniniz tertemiz, bomboş, pırıl pırıl oluyor. Ve siz o çalıştığınız 3 saatte okuduğunuz tüm bilgileri hafızanıza almış oluyorsunuz. Peki bu anlattığım çalışma düzenini ve uyku düzenini düşündünüz, kendinizce yapacaksınız. Ama bir şeyler var, çok uykunuz geliyor. Sabah uyanıyorsunuz, aşırı uykulu oluyorsunuz. Okula gidiyorsunuz, aşırı uykulu oluyorsunuz. Acaba niye? Önce bunun sebeplerini bulmanız gerekiyor. Şimdi ben de tıp okuduğum için az çok ben de biliyorum. 3 yıldır bunları öğrendik. Önce kendinize bakın, sağlığınıza çok iyi bakın. Bu süreç o kadar önemli ki belki de sizin kan değerleriniz düşük, vitamin, mineral eksikliğiniz var veya beslenmeniz düzgün değil, bağışıklık sisteminiz düşük.
Başka yatan hastalıklar var işin içinde ve sizin sürekli uykunuz geliyor. O yüzden bir an önce hastaneye gidip tetkiklerinizi yaptırmanızı öneririm ben. Ben yaptırmıştım kan değerlerimi. B12'm düşüktü. Bu çok önemli mesela. Balık yemiyordum. Balık yemeyi rutinime koydum. Mutlaka balık yemeniz lazım. Onun dışında B12 iğnesi oldum. Birkaç vitamin hapı kullandım. Çünkü bunlar da aşırı aşırı önemli. Sizin beslenmeniz de sizin uyku düzeninizi ve zihninizi etkiliyor. Kesinlikle zihninizi etkiliyor. Hafızanızı da etkiliyor. O yüzden bence bir kan değerlerinize baktırın derim. Hani anemi olabilirsiniz, kan değerleriniz düşük olabilir, demir eksikliğiniz olabilir. Ona göre doktorunuzun yönlendiği, reçete ettiği ilaçları kullanırsınız, vitamininize, mineralinize baktırırsınız. Ve şöyle bir şey var, kesinlikle bol bol meyve yiyin. Gerçekten çok zihninizi açacak ve bence abur cuburdan uzak durun derim ben. Kola vesaire gerçekten hiç gerek yok. Tabii ki de o kadar stresli zamanlarda hiç mi motive olmayacak? Tabii ki de bazen cips çok yemek istiyorsanız bazen yiyebilirsiniz. Onun dışında ben günlük olarak bitter çikolata hep yiyordum. Çok yemiyordum ama gerçekten bir tane bitter çikolata küçük yiyordum. Çünkü beni motive ediyordu. Ama hani onun dışında çok yağlı, işte uykumu getirecek, ağırlık bastıracak ya da ders önü ayran, yoğurt, bunlardan uzak duruyordum. Hani öğle yemeğinde falan yiyebilirsiniz ama ders önünde ya da sabahleyin direkt bir ayranla başlarsanız da bu sizi çok uykulu moda sokabiliyor. Tabii bunlar uyku getiren kısımlar. Bunlardan uzak durun diyorum. Onun dışında çikolata yiyebilirsiniz diyorum. Peki kahve? Kesinlikle kahveden uzak durun. Evet, Instagram'da beni storylerden takip ediyorsunuz. Sürekli kitap kahve, kitap kahve. Evet, ben bunu final haftalarımda çok kullanıyorum. Sınav haftam, final, komite. Hep kahve içiyorum ama benim sınav haftam bir hafta oluyor. Ben bir hafta boyunca belki 2 saat uyuyup sınava gidiyorum. Ama siz bunu yapamazsınız. Ben bunu yapmadım çünkü 11-12'deyken. Ya siz 11 ve 12, 2 yıl gibi uzun, sabır gerektiren bir süreçte kahve sizi sadece gününüzü kurtarır. 2 gün üst üste kahve içersiniz, uykusuz kalırsınız. Üçüncüsü gün tüm gün uyursunuz. Çünkü ben öyle yapıyorum şu an. 4-5 gün boyunca 2 saat, 3 saatlik uykularla duruyorum. Sınav bittiğinde eve gelip deliksiz bir gün boyunca uyuyorum. Çünkü böyle bir avantajım var. Tatile giriyoruz. Ya da yeni bir konuya başlayacağız. Hafta sonu tatili oluyor. Ama sınava çalışırken hafta sonu tatili diye bir şey yok. Zaten hafta sonunda Günlük hafta içi çalıştığınızın 2 katını çalışıyorsunuz. Daha okul yok, etütler yok, özel ders yok. Daha çok çalışmanız lazım. O yüzden kahve içmenizi hiç önermiyorum. Günü kurtarıyor. Sizin ya bir süre sonra kahve alışkanlık yapıyor, uykunuzu açmıyor. Hiçbir şeye faydası yok yani. Belki hani çok böyle çok ders o gün yorulmuşsunuzdur, bir Türk kahvesi içebilirsiniz ama onun dışında işte Nescafe falan hepsinde şeker var. Bence uykuyu o kadar hani sonuçta uzun süreli uyku açmıyor. O günlük uyku açıyor. Bence dediğim gibi o 2 yıllık yorucu süreci siz daha fazla yormayın kendinizi. Uyku düzeninizi oturtturun, günlük 5-6 saat uyuyun ve her gün normal beslenerek hani hayatınızda ekstrem bir şey yapmak zorunda kalmayın. Hani bugün kahve içeyim, işte gece şu kadar saat çalışayım, şöyle yapayım, böyle yapayım. Bence sınavı kazanmanın en büyük püf noktası uyku düzeninizi oluşturup her gün düzenli çalışmak. Ya ben şöyle söyleyeyim. Benim çok arkadaşım vardı ya da çevremde çok insan vardı. Evet, önce bu sürece, sınav sistemi sürecini işte günde 6-7 saat, 8 saat çalışarak başladı hepsi. Ama kendilerini o kadar yordular ki gece uykusuz kaldılar ve en kötüsü de sınav dönemine doğru hepsinin motivasyonu düştü. Hepsi çok yoruldu, çok bunaldı, çok sıkıldı ve sınav dönemine doğru o çalışma saatleri 1 saate, 2 saate düştü. Hani sakın bunu yapmayın. Bunun ne verimi var? Asıl zaten sınav yaklaştıkça bizim tempomuzu arttırmamız lazım. O zaman hiçbir anlamı kalmıyor ve hiçbirisi de hedefine ulaşamadı. O yüzden ben de size diyorum ki hedefinize ulaşmak için sizin yapacağınız şey doğru beslenmek, düzgün bir şekilde uyumak, yediğinize içtiğinize dikkat etmek, sağlığınıza çok dikkat etmek. Çünkü sağlığınıza dikkat etmek diyorum, stres altındasınız ya. Hayalinizdeki mesleğe ulaşmak için bu sadece tıp değil, herkesin hayalindeki meslek farklıdır. Hayalinizdeki mesleğe ulaşmak için çabalıyorsunuz ve hep aklınızda ya ulaşamazsam korkusu oluyor. Sizi bu aşırı strese sokuyor. Beni de strese soktu. Benim şöyle bir özelliğim vardı. Normalde çok stres yaptım ama her zaman sınavdan 15 dakika öncesinde tüm stresim gitti. Sınav esnasında hiçbir stres hissetmedim. Çok şükür. Denemelerde de öyleydim zaten. Sınavlarda bir stres hissetmiyorum ama çalışma sürecinde ben de çok stresliydim. O yüzden sizin yapacağınız şey bir yandan bu stresi yenmek olmalı. Bu stresi nasıl yenebilirsiniz? Düzgün uyuyarak, sağlığınıza dikkat ederek, verimli ders çalışarak ve her gün 6 saat çalışacaksanız her gün, her gün çalışmanız lazım. Evet, bir gün 5 saat çalışırsınız, tamam, ona bir şey demem ama bir gün 6 saat çalışıp bir gün 2 saat çalışırsanız vücudunuz buna zaten adapte olamaz.
Şimdi kendi yaptığım bir hatadan bahsedeyim ki siz yapmayın. Stres dedik, beslenme dedik. Çok stres olduğunuz için bağışıklık sisteminiz direkt düşüyor. Kesinlikle 12. sınıfta bağışıklık sistemi diye bir şey kalmıyor ve sizin bunu güçlendirmeniz lazım. Kendinizi motive etmeniz, işte sinirden, stresten, kötü şeylerden uzak durmanız değil. Herkesin hayatında kötü şeyler oluyor. Hani bu benim de, herkesin hayatında oluyor. Ama bunları kafaya takmamayı öğrenmeniz lazım. Ben şöyle bazen uyku düzenime ve beslenmeme dikkat etmediğim anda direkt grip oluyordum ve bu gripler gerçekten o kadar uzun sürüyordu ki normalde çok hasta olan bir insan değilim ama bağışıklık sistemim düştüğü için vücudum stresle zaten bir uğraşıyor. Bağışıklık sistemim boş vermiş durumda. Bağışıklık sistemim düşünce de direkt hasta oluyordum ve bu hastalıklar 3-4 gün grip oluyorsunuz, yatakta yatıyorsunuz ve o 3-4 gün demek, sizi gerçekten çok iyi anlıyorum kendim geçtiğim için. İnanın 3-4 gün demek bir konudan geri kalmak demek, testi eksik çözmek demek, işte sınıf arkadaşlarınızdan geri kalmak demek ve o yüzden hasta olmamamız lazım. Ben hani hasta oluyordum, işte serumlar, ayakta duramaz hale geliyorum. Normalde hiç ilaç kullanmam normalde ama o kadar hasta oluyordum ki iğne olmak zorunda kalıyordum. Sonra kendime bu rutini oluşturduktan sonra gerçekten daha az hasta oldum ve dedim ki 3-4 gün gidiyor bu hastalıklar yüzünden. Bir grip, nezle, küçücük şeyler 3-4 gün gidiyor. Dedim ki şöyle dikkat et kendine. Dikkat et ki o 3-4 günün gitmesin. Hani siz de böyle yapın. Kendinizi böyle kafanızda stresten daha uzak olmaya çalışın. Evet, stresli olacak bu dönem, farkındayım. Ama uzak kalmaya çalışın. Beslenmenize dikkat edin ve her gün düzenli çalıştığınız için her gün hedefinize bir adım daha yaklaşıyorsunuz. Bunu düşünün. Ben öyle yapıyordum. Her gün işte 5 saat çalıştım mı? Tamam diyordum. Yani vicdanım rahat. Biraz daha stresim azalıyordu. Yani benim sınava doğru gerçekten çalıştıkça çalıştıkça düzenli bir şekilde çalıştığım için sınava doğru stresim yavaş yavaş yok olmaya başlamıştı. Son olarak tüm bu anlattıklarımı toparlayıp bir günümü size kısacık bahsedeyim. Eğer isterseniz ileride detaylı bir şekilde de anlatırım. Hangi dersi hangi saatte çalışıyordum, nasıl verimli oluyordu gibi. Ama şimdi kısacık özetleyeyim. 4'te uyanıyordum. 3 saat çok güzel bir şekilde çalışıyordum. İşte 3 saat o sabahleyin çalıştığım konular farklı oluyordu mutlaka. Akşam çalıştığım konular daha hafif oluyordu. Bunları detaylı bir şekilde sonraki videolarda anlatırım. 7'de kahvaltımı çok güzel bir şekilde yapıyordum. Gayet doyurucu, protein, karbonhidrat, bana enerji verecek şeyler oluyordu.
7'de hazırlanmaya başlıyordum. Kahvaltımı yapıyordum. Okulum 8.30'da başlıyordu. 8.30'dan 3.30'a kadar okul sürüyordu. Okulda her arada, her şeyde o 3 saatlik çalıştığım, sabahleyin çalıştığım şeylerin testlerini çözüyordum. Yapamadıklarımı soruyordum. Okul bittikten sonra da eğer hocalar, bizim hocalarımız çok iyiydi gerçekten, Allah razı olsun. Hocalar bazıları okulda kaldıysa birazcık onlara sorular soruyorduk, ders anlattırıyorduk. Kursa gidiyorsanız, özel ders alıyorsanız, etüte gidiyorsanız çıkışta onlara gidiyordum. Onlardan işte yapamadıklarımı soruyordum. Yeni konular öğreniyordum. Saat 8.30-9 gibi evde oluyordum. Sonra bu bir saatlik süreçte, 10.30'a kadar 1,5 saatlik süreçte ezberlenecek konularımı bir tekrar ediyordum, ezberliyordum. Özellikle biyoloji. Çünkü şuna inanıyordum, böyle bir şey okumuştum. Bence çok faydası vardı sınavı kazanmamda. Gece yatmadan önce okuduğunuz şeyler böyle tüm gece boyu zihninizde döner dolaşır, ezberlersiniz demişlerdi bize. Ben hep ona inanıyordum. Öyle yapıyordum. Bence faydası vardı. Çünkü gece gerçekten onları düşünüyordum. Okuduğum fizik formülünü mesela gece hep düşünüyordum. Sonra uyuyordum. Tekrar 4'e alarm kuruyordum. 4'te uyanıyordum. Böyle bu şekildeydi. Bunu daha detaylı bir şekilde ders ders anlatmayı istiyorum, saat saat. İnşallah size çok çok verimli olmuştur. Gerçekten herkesin görüşleri farklı bu konuda. Ben sadece yaşadığım tecrübeleri anlatıyorum. Ama şunu bilin ki herkes kazanıyorsa, herkes istediği hayaline ulaşıyorsa siz de ulaşacaksınız. Hiçbir şüpheniz, hiçbir stresiniz, kaygınız olmasın. Siz yüreğinizi, emeğinizi ortaya koyun, dersinizi çalışın. İnşallah da çok güzel yerlere geleceksiniz. Ben buna inanıyorum. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, <laughs> videomu beğenmeyi unutmayın. Ne tarz videolar istiyorsanız aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Sizi seviyorum.